Burası sizin mekanınız, sizin masanız. Ee, haftada bir gün halk günü yapacağız burada. Sizlerle birlikte olacağız. Ee, özellikle muhtarlarımızın ilçeye geldiklerinde istedi ki kendi mekanları olsun. Yine köylerden gelen, İspir'de ziyaret için, işi için gelen e, hemşerilerimizin, özellikle hanım hemşerilerimizin istirahat edebileceği, ihtiyaçlarını giderebileceği bir mekanlar olsun istedik. Amaç size hizmet, İspir'e hizmet. İnşallah hayırlı olur.
E, belediyemizin yapmış olduğu bu hizmete ben de teşekkür ediyorum. E, güzel bir hizmet oldu. Vatandaşla iletişim noktasında hayata geçirilen güzel bir çalışma. Hayırlı uğurlu olmasını, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Şöyle teslim ediyoruz.
İspirli olarak gurur duyuyorum.
Teşekkür ederiz. Böyle bir yeri halka açtığınız için herkesin adına teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah başarılarınızı devamını isteriz. Allah hayırlısını gelsin.
İnsana birebir e, dokunmanın en güzel örneğini şu anda burada görüyorum. Çok önemli bir hizmet. Tebrik ediyorum.
Ee, insanlar belediye belki ufak bir sorunu var. Gidip orada iletmek için zaman bulamayabilir ama burada ayağının altında buradaki sorumlumuza dertlerini anlatabilir. Yani o konuda çok güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçenlere de teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanımızın kollarına, bu kolları kimlerdir? Validir, kaymakamdır, belediye başkanıdır. Onlara da Allah'ın güç kuvvet versin, doğru helal çalışmalarını nasip etsin.
İnşallah amacına ulaşır. Güzel e, birlikteliklere, ihtiyaçların karşılamasına zemin hazırlar. Bu açıdan size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Burası da bu.
Misafirhane gibi bir şey
Emzirme, şu bu. Burada da yine hanımlar, bu da onlar için Böyle bir şey.
Güzel. Gayet güzel. Hayırlı olsun.
Başkanım hayırlı olsun.
Şeyi açtım da ben.